Çocuklar için sağlıklı sınırlar belirlemek. Ailelere öneriler.
Beklentileri net bir şekilde iletin, çocuklara hangi davranışların kabul edilebilir, hangilerinin kabul edilemez olduğunu açıkça anlatın. Saygılı olmak, kurallara uymak ve sorumluluklarını yerine getirmek gibi davranışları için açık ve belirli yönergeler belirleyin.
Yaşa uygun sınırlar belirleyin. Farklı yaşlardaki çocukların farklı yeteneklere ve kural anlayışına sahip olduğunu kabul edin. Gelişim aşamalarına ve anlama kapasitelerine odaklanarak yaşlarına uygun sınırlar belirleyin. Sınırları belirlerken, bunların arkasındaki mantığı açıklayın. Çocukların kendilerini güvende tutmak, refahlarını artırmak ve uyumlu bir ortamı sürdürmek için belirli sınırların neden gerekli olduğunu anlamalarına yardımcı olun. Olumsuz davranışları caydırmanın bir yolu olarak bu sınırları aşmanın sonuçlarını açıkça belirtin. Çocuklar yetişkinlerin davranışlarını gözlemleyerek ve taklit ederek öğrenirler. Bu nedenle istenen davranışı sergilemek önemlidir. Kendi davranışlarımızda tutarlı olmak, çocukların takip etmesi için olumlu bir örnek oluşturur. Çocukların belirli bir çerçeve içinde karar vermelerine olanak tanıyan sınırlar belirleyin. Bu, belirlenen sınırlar içinde kalırken bağımsızlıklarını ve eleştirel düşünme becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Çocukların düşüncelerini ve endişelerini ifade ederken kendilerini rahat hissedecekleri bir ortam yaratın. Bakış açılarını dinlemek ve belirlenen sınırlarla ilgili karşılaşabilecekleri zorlukları tartışmak için onlarla düzenli olarak konuşun. Sınırları uygularken katı olmak, ancak aynı zamanda şefkat ve anlayış göstermek önemlidir. Çocuklar hata yapabilir veya sınırları test edebilir ve gerektiğinde nazik bir rehberlik sağlamak ve davranışlarını yeniden yönlendirmek önemlidir. Sınırları uygulama konusunda tutarlı olun. Çocukların, belirlenen sınırların pazarlık konusu yapılamayacağını ve her durumda tutarlı bir şekilde uygulanacağını anlamaları gerekir. Bu, kafa karışıklığını önler ve sınırları aşmanın sonuçlarını anlamalarına yardımcı olur. Belirlenen sınırlara uyduklarında çocukları övün ve ödüllendirin. Olumlu pekiştirme, çabalarını doğrulamaya yardımcı olur ve uygun davranışı sergilemeye devam etmeleri için onları motive eder. Geçerli ve etkili olduklarından emin olmak için çocuklar için belirlenen sınırları düzenli olarak gözden geçirin. Çocuklar büyüdükçe ve geliştikçe ihtiyaçları ve anlayışları değişebilir, bu da mevcut sınırlarda ayarlamalar yapılmasını gerektirebilir.